Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Karekök Yayınları Matematik sıfır kitabıyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu videomuzda bir on üç, birinci bölümün on üçüncü uygulaması mı dersiniz artık, köşe taşı mı dersiniz? Karşınızdayız. Bu e, sayfayı çözeceğiz ve bu sayfada değer verme ile alakalı bir dört tane soru sormuş. Sayfa yirmi dört. Sayfa yirmi dördü çözmeye başlayacağız. Bu video ile beraber bu kitabın bütün çözümlerini videonun sağ üst köşesindeki i harfine tıkladığınızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Yine videonun açıklama kısmında bu e, kitabın çözümlerinin yer aldığı bir sayfamız var. O sayfayı da takip edip hem orada konu anlatımlarına bakabilir hem de video e, çektiğimiz bu kitabın bütün sayfalarının çözümlerine bakabilirsiniz. Hepsini bir arada bulabilirsiniz arkadaşlar. Birinci soruya geçeceğiz. Daha sonra önce birinci sorudan öncesinde köşe taşı, hemen şurada gördüğün gibi köşe taşı sorularına geçeceğiz. Köşe taşını çözerken şuradaki açıklamalı çözüm kısmı bize yardımcı oluyor arkadaşlar. Burada da istifade ediyoruz. Hadi bakalım köşe taşını çözelim arkadaşlar. Köşe taşını çözmeden önce, köşe taşını çözmeden önce her videoda söylediğimiz gibi arkadaşlar sizin desteğinize ihtiyacımız var. Lütfen bu videoları beğenip paylaşıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz eğer beğenip paylaşırsanız ve kanalımıza abone olursanız bizler de bu serileri devam ettiririz arkadaşlar. A küçüktür sıfır, o da küçüktür B, o da küçüktür C olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi negatiftir? Negatif dediğine göre arkadaşlar, negatifi istediğine göre ya da şurada şöyle bir sıralama verdiğine göre biz artık bunlara değer verebiliriz. Mesela kalkıp A'ya sıfırdan küçük bir değer olan eksi ikiyi verdim. B'ye de üç, D, C'ye de dördü verdim. Bunu paşa gönlüm gibi verdim ama şuradaki küçüklük büyüklük işlerine riayet ettim. Sen de ona göre değerler verebilirsin. Aşağıdakilerden hangisi negatiftir demiş. A seçeneğine bakalım. A eksi B bölü A. A dediğim şey eksi iki, B dediğim şey eksi üç olduğu için eksiyle çarpılacak. Eksi üç, yani şuradaki işlemin eksi ve B'yi yazdık. Bölü A. A dediğim şey yine eksi iki. Şunun ikisinin toplamı eksi beş bölü eksi iki. Bunlar da eksiler birbirini götürünce beş bölü iki gelir ve pozitif olur. O zaman A seçeneği olmaz. B seçeneğine bakalım. A çarpı B demiş. A dediğim şey eksi iki, B dediğim şey üç bölü A eksi C demiş. A dediğim şey eksi iki, C dediğimiz şey dört, eksi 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 dört. Bak C yerine eksi dört yazacağız. İkisinin çarpımından dolayı artı gelecek. Artı dört olacak. Ve bu ikisinin çarpılırsa eksi altı. Bu ikisi toplanırsa iki. Eksi altı bölü iki de eksi üç olur arkadaşım.
Bu arada C dediğimiz şey eksi dört değil. C dediğimiz şey dört. Eksi dört gelecek. Evet, şurası da eksi dört. Ve eksi altı bölü eksi iki değil. Eksi altı bölü eksi altı yapacak. Eksi altı bölü eksi altı da bir yapacak. Cevabımız bir olacak buranın cevabı. C yerine eksi dört verince işler karıştı. Şimdi C'ye gelelim. B şıkkı da pozitif oldu. Bu da olmadı. Bu da pozitif. Bu da olmadı. C şıkkına bakalım. C şıkkı da demiş ki B eksi A. B dediğimiz şey üç. A dediğimiz şey eksi iki. Şu işlemin eksisini koyalım. Sonra A'ya eksi iki diyelim. Bölü A çarpı C. A ile C'nin çarpımı A eksi iki. C de dört. Eksi eksinin çarpımından dolayı artı geldi mi? Geldi. üç artı iki bölü dört kere iki sekiz. sekiz. üç ile ikinin çarpımı beş. beş bölü eksi sekiz. Negatif bir değer mi? Negatif bir değer. C şıkkı negatif. Demek ki sorumuzun cevabı C olacak ama diğerlerine de bakalım mı? Hadi bakalım. C bölü B eksi A demiş. C dediğimiz şey dört. dört bölü B eksi A. Yani üç eksi dört. dört burası. üç eksi A dedim. A diyor. C demiyor. A. A dediğimiz şey nedir? Eksi iki. Eksi iki. Evet. Eksi eksinin çarpımından dolayı artı gelir. dört bölü üç artı iki ve dört bölü beş. Ne oldu? Pozitif. Bu olmaz. E seçeneğine geldik. E seçeneğini farklı bir renkle yapalım. B eksi C. B dediğimiz şey üç. C dediğimiz şey dört. B eksi C üç eksi dört. A dediğimiz şey eksi iki. B dediğimiz şey üç yaparsak. Bunun ikisi e, işleme girdi mi ne yapacak? Eksi bir. üç kere iki altı. Eksi de var. Eksi altı. Eksiler birbirine götürürse bir bölü altı yapar. Bu ne oldu? Bu da pozitif oldu. Biz negatif arıyorduk. Cevabımız C olacak. Köşe taşı sorusundan sonra neye giriyoruz? Arkadaşım e, birinci sorudan devam ediyoruz. Birinci soruya bakalım. Birinci soru demiş ki A küçüktür B, o da küçüktür sıfır, o da küçüktür C. Yani bu durumda A ile B sıfırdan küçük sayılar. O zaman B'ye ben eksi iki, C, A'ya da üç verebilirim. C'ye de herhangi bir sayı verebilirim. Ben dört vermeyi tercih ediyorum. Herhangi bir sayı olması gerekiyor. Çünkü e, hepsi olabilir. Hangisi pozitiftir diyor. Bu sefer pozitifi arıyoruz. A'yı buraya yazalım. A dediğimiz şey nedir? Neymiş? A eksi B yerine yazarak yazalım. A dediğimiz şey üç. Tabi eksi üç. Eksi üç. A dediğimiz şey eksi üç. B dediğimiz şey eksi iki. İşlemin eksisini koyuyorum. Bak şu işlemin eksisi eksi iki. Parantezi kapatıyorum ve çarpı C çarpı dört. Eksi eksinin çarpımından dolayı ne yapacak? Artı. O zaman eksi üç artı iki çarpı dört. Eksi üç ile ikinin toplamı da eksi bir yapar. Eksi bir çarpı dört o da eksi dört yapar. Negatif geldi. Demek ki A aradığımız şık değil. B şıkkına gelelim. B şıkkı.
B şıkkı da demiş ki C eksi A eksi C. A'ya bakalım. A dediğim şey eksi üç. C dediğim şey dört. Yani bu da eksi olsa eksi dört çarpı C dediğimiz şey dört. B dediğimiz şey eksi iki. İşlemin eksisi var, bir de eksi iki var. Buna dikkat etmeniz lazım. Bakın bu B'nin eksi ikisi, bir de işlemin eksisi. Şuradaki işlemin eksisini koyuyoruz. Eksi eksinin çarpımından dolayı artı gelecek. O zaman şurasının işlemi eksi üç, eksi dört daha eksi yedi çarpı eksi eksinin çarpımından dolayı artı dört artı ikiden altı olacak. Ve ikisi çarpınca eksi kırk iki. Böylelikle B şıkkı da negatif oldu. C şıkkına gelelim. C şıkkına. C şıkkı demiş ki A çarpı B C. A dediğimiz şey eksi üç. B dediğimiz şey eksi iki. C dediğimiz şey dört. Pardon C B. Pardon A çarpı C. C dediğimiz şey dört. B dediğimiz şey eksi iki. İşlemin eksisini koyduktan sonra B, B'yi yazıyorum. Eksi iki. Şu işlemin eksisini koydum. Ondan sonra B'yi yazdım. Eksi eksinin çarpımından dolayı artı olacak. Burası artı oldu. Eksi üç çarpı dört ile ikinin toplamı altı. Bu da eşittir. Eksi on sekiz. Bu durumda C'nin de negatif olduğunu gördük. D'ye bakacağız. D seçeneğine bakıyoruz. Bunların hepsi negatif. D seçeneği diyor ki bize B eksi C. B neymiş zaten? Eksi ikiymiş. Eksi iki eksi C dediğim şey dört. Eksi dört çarpı A eksi C. A dediğim şey eksi üç. C dediğimiz şey zaten eksi dört. Bu durumda B eksi iki eksi dört de eksi altı. Eksi üç eksi dört daha eksi yedi yapar. Bunlar çarpım durumda ise eksiler birbiriyle çarpılır. Artı olur. altı kere yedi kırk iki olur. E seçeneğine de bakalım mı? Hadi E seçeneğine bakalım. Gerçi doğru cevap bulduk. Doğru cevabımız D ama yine E seçeneğine de bakalım. E seçeneğini de şuraya yazalım. B eksi A demiş. B dediğimiz şey eksi iki. A dediğimiz şey eksi üç. İşlemin eksisini yazdıktan sonra eksi üç yazıyorum. Çarpı diyorum. A eksi C. A dediğimiz şey eksi üç. C dediğimiz şey dört. Eksi dört. Şimdi eksi eksinin çarpımından dolayı artı geldi. Eksi iki çarpı şey artı üç oldu. Çarpı eksi üç eksi dörtten de eksi yedi geldi. Buranın işlemi bir yapar. Buranın işlemi de eksi yedi yapar. Eksi bir ile bir ile eksi yedinin çarpımı eksi yedi yapar. Cevap negatif olur. Yani burası da negatif oldu. O zaman sadece pozitif olan D şıkkı, cevabımız D oluyor. İkinci soru x küçüktür sıfır, o da küçük y, o da küçüktür z diyor. X sıfırdan küçük olduğu için x'e eksi iki desek y'ye iki, z'ye de üç diyelim. Hatta ben iki demek istemiyorum. Ee, üç, dört diyeyim. Çünkü iki dediğim zaman bazen şöyle oluyor. Mesela y eksi x ya da x eksi y gibi değerler oluyor. Sen bunları Birbirinin zıt işaretli sayılar seçerse mesela eksi üç artı üç gibi sayılar seçersen bunlar birbirini yok edebiliyor. Bu sefer bu faktörler gittiği için genelde aynı sayıyı vermemeye çalışıyorum. Yani işarette bakmadan aynı sayıyı mutlak değerce aynı ifadeyi veren sayıları vermemeye çalışıyorum. Bundan dolayı iki vermeyeyim, üç vereyim. Çünkü hani olur da y ile x'i toplarsan sonuç sıfır çıkmasın. Anladın mı? Onun için diyorum. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi negatiftir diyor. A seçeneğine bakalım. A seçeneği diyor ki x eksi y. X dediğim şey eksi iki. Y dediğim şey üç. Eksi üç oldu. Bölü z. Z dediğim şey dört. Bu da ne yaptı? Eksi beş bölü dört. Hadi A seçeneği negatif. Negatiftir diyor. Direkt A mı deyip geçeyim mi? A cevap A oluyor. B ben bakayım B. B'den ne olacak? B hani üstün körü bakayım. dört, üç ne yapar? bir. Y de zaten negatif pozitif. Z, X'e bakalım. X eksi iki, Z zaten dört olduğu için eksi dört, X'in toplamı eksi altı bölü eksi iki yapacağımız için pozitif oldu. Bu da gitti. Yani acaba ilk, ilk şıkta gelince hani dedim ki diğerlerini yapayım mı yapmayayım mı? Onun için üstün körü bir çözmek istiyorum. üç bölü dört zaten pozitif bir sayı, pozitif bir sayıdan negatif bir sayı çıkarmıyoruz. Çünkü x eksi iki ama şurada da işlemin eksi var. Eksi eksinin çarpımından dolayı artı pozitif sayıyla pozitif sayının toplamı yine pozitif olacak. D de olmayacak. Z, E, E şıkkına bakalım. Z dediğimiz şey dört, Y dediğimiz şey üç, eksi eksi ikiden dolayı artı olacak ve burası ne oldu? beş oldu. dört bölü beş yine pozitif olacak. O zaman cevabımız ne olacak? Cevabımız A. Bir tek negatif olan A. Üçüncü soru A küçüktür B, o da küçüktür C olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi negatiftir demiş. Aşağıdakilerden hangisi negatiftir? Negatifi değerlendireceğiz arkadaşlar. A seçeneğine bakalım. A seçeneği demiş ki C eksi A. Şimdi biz buraya önce bir değer verelim mi? Hadi değer verelim. Küçük demiş. Sırada sıralamış ve hangisi negatiftir demiş. Biz buna gelişi güzel. Ben hiç negatif sayı vermemeye çalışacağım. dört, beş, altı desem kim bana kızar? Kimse kızmaz. O zaman A eksi şey, C eksi A demiş. A seçeneği demiş ki C eksi A. C dediğim şey altı, A dediğim şey dört. altı eksi dört bölü B eksi A. B dediğimiz şey beş, A dediğimiz şey dört ve altıdan dört çıkarsa iki, beşten dört çıkarsa bir, iki bölü bir, iki yapar. Yani A'nın cevabı iki, yani pozitif oldu. Bu pozitif, bu değildir. B seçeneğine bakalım. B seçeneği. B seçeneği için konuşalım. C eksi A. C dediğimiz şey altı, A dediğimiz şey dört. altı eksi dört. B eksi A. Dur, C eksi B demiş, pardon. C eksi B. altı eksi beş bölü B eksi A. B dediğimiz şey beş. Bu da dört. beş eksi dört. altıdan beş çıktı bir. beşten dört çıktı bir. bir bölü bir, bir. B de ne oldu? Pozitif oldu. Bu da değil. C şıkkına bakalım. C şıkkı.
B bölü B eksi C. B dediğimiz şey beş. C dediğimiz şey altı. beş eksi altı bölü A dediğimiz şey A bölü şey A eksi C. A dediğimiz şey dört. C dediğimiz şey beş. altı. Bu da ne yapar? Eksi bir bölü eksi iki. Eksiler birbirini götürünce bir bölü iki yapar. Evet. D dediğimiz şeye gelelim. D. D şıkkına gelelim. D şıkkı pozitif olduğu için bunu da almayacağız. D şıkkı A eksi C. A dediğimiz şey dört. C dediğimiz şey altı. dört eksi altı. A eksi B demiş yine. A dediğimiz şey dört. B dediğimiz şey beş. O zaman ne yapar? Eksi iki bölü eksi bir. Bu da iki yapar. E seçeneğine geldik. Bir tek E seçeneği kaldı elimizde. E seçeneği de demiş ki C eksi B. C altı. B dediğimiz şey beş. A eksi B. A dediğimiz dört. B dediğimiz şey beş. altıdan beş çıktı bir. dörtten beş çıktı. Eksi bir. bir bölü eksi birden eksi bir yapar. Cevabımız E seçeneği oluyor arkadaşlar. Bir tek negatif E oluyor. Dördüncü soru x küçük y o da küçük sıfır o da küçüktür z olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle pozitiftir? Şimdi ben x'e eksi iki hatta eksi üç, y'ye eksi iki, z'ye de dört vermek istiyorum. Hangisi kesinlikle pozitiftir diyor. Kesinlik söz konusu. Kesinlik olduğu zaman verdiğiniz değerler muhakkak sağlaması gerekecek. Muhakkak. Hani biri sağlıyor diğer sağlamıyor olmayacak. O zaman hadi bakalım A seçeneğinden başlayalım. A demiş ki x eksi y. X dediğimiz şey eksi üç, y dediğimiz şey eksi iki. İşlemin eksisi de var. Eksi eksi iki yazalım ve bölü z dediğimiz şey dört. Eksi eksinin çarpımından dolayı artı geleceği için burası artı olacak ve işlem şöyle devam edecek. Eksi üç artı iki bölü dört. Bu da eksi üç artı ikiden eksi bir bölü dört yapacak. Bunun cevabı da eksi dört olacak arkadaşlar. Ya da, ya da negatif sayı. Eksi dört demeyeyim. Eksi bir bölü dört olacak. Hı. B seçeneğine geldik. Yani sonuç itibariyle bu negatiftir. B seçeneğine geldik. B seçeneği. X artı Y. X dediğimiz şey pardon Y artı Z. Nereye okudum ben ya? Y artı Z. B seçeneği Y artı Z. Y dediğim şey eksi iki. Z dediğimiz şey dört bölü X. X dediğimiz şey eksi üç. Buradan da dört bölü dörtten eksi ikiyi çıkartırsak iki yapar. Ve iki bölü eksi üç eksi iki bölü üç olduğu için bu da negatiftir. B şıkkı da negatif. C şıkkına gelelim. C şıkkı. Z eksi Y. Z dediğimiz şey dört. Y dediğimiz şey eksi iki. İşlemin eksisinin yanına bir de e, kendi eksisi var. O zaman eksi eksi iki yapacağız. Bölü Z. Z dediğimiz şey de dörttür. Eksi eksinin çarpımından dolayı artı gelecek ve dört artı iki bölü dört. Bu da ne yapar? altı bölü dört yani üç bölü iki. Yani pozitif bir değer geldi. Şu an şurası pozitif. D seçeneğine de bakalım mı? Garanti alalım işimizi. Hadi D ve E'ye de bakalım. D seçeneği x artı z demiş. X dediğimiz şey eksi üç. Z dediğimiz şey dört bölü Y demiş. Y de eksi iki. Buradan da dörtten üç çıkarırsak bir.
bir bölü eksi iki, bu da eksi bir bölü iki yapar. Yani negatif olacak, bu da değil. E seçeneğine bakalım son kez. Son kez bir E seçeneğine yapalım. E seçeneği z eksi x demiş. Z dediğimiz şey dört. Eksi x dediğimizde işlemin eksisi ve eksi üçü yazıyoruz. Bölü y demiş. Y dediğimiz şey de eksi iki. Eksi eksinin çarpımından dolayı artı geldi. dört, üç daha yedi. yedi bölü eksi iki, bu da eksi iki bölü yedi yapar. Ve bu da negatiftir. Cevap ne olacak o zaman? C seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, bu soruyla beraber bu sayfanın ve dolayısıyla bu videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.